Pompalı ateş edeceğiz, ateş böyle.
Bu son yürüyüşüm.
Çok cool ya. Vallahi bu Graves'i seviyorum ama oynayamıyorum işte. Master ya. Öldü. Babaya şekil yapmayacaksın genç. Uf. Baba deşti baba. Öl lan. Adam. Adam. <laughs> İzleyin gençler. Az siktir. <laughs> Oğlum adam nasıl yön değiştirdi lan? Zevkliydi ya. Graves zevkli ya. Bir maç daha girelim. Beni destan ettin diller içinde. Sevdiğim gül yüzlüm ey. Oğlum vermediler ya. Çok iyisin sen ya Signet. <laughs> Ulan böyle bir kötü hareket olamaz. Ya baba çok güzel çalıyor ya. Vallahi mükemmel ultilerim var. Ya sen kime artistik yapıyorsun ya? Pompalı var bizde, sen de ok atıyorsun ha. Hadi be, vuramadım. Ya baba mükemmel çalıcı ya. Uf oğlum ne oynadım be. Jinx'e bak, mal oldu Jinx.
Eşek seni. Ulan of. <laughs> Uf. Ya babadan kaçış var mı? Baba her yerde ya. Baba her yerde ya. <laughs> Vallahi çok güçlü ya bu Graves. <laughs> Mal. <laughs> Oha! <laughs> Aa, Twitch çıktı, Twitch. <laughs> Hadi be. Oha! Oha! Of, <laughs> ulti atamadım. <laughs> Kaç vurdum lan öyle. Yalnız baba tek başına oynamış yani. Şu, şu hasara bakın yani. Daha neyi göstereyim? Pompalamasyonu yaptık ama olmadı. dört kişiydik.
Bir de arkadaşlar beş bin abone olduk. Sizi çok seviyorum. Rengar videosuna da güzel beğeni geldi. Siz adamsınız. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Senin ağzın yüzünü karma. Tamam, bundan sonra LeBlanc oynuyoruz gençler, izleyin beni.
إجا بعديها واحد شفته بيشبههم ماشي حواليه، من قهري هالحجر مسكته رميته وانا مالي قوي. إجا بعديها واحد.
Uf of, içim eridi. İçimin yağları eridi böyle. Cos diye böyle sucuk reklamlarında olur ya.